Abi demiş, benim cihazım çok kötü demiş, maçları kazanamıyorum. Kral, nacizane bir abi nasihatı olsun sana. Muhtemelen yaşın 12 falan. Senin bak ne güzel bir telefonun var. Gene en azından oyun oynayabiliyorsun. İnsanoğlu her zaman sahip olduğunun namkörüdür. Yani hiçbir zaman yetinmeyi bilmez. Bir bilgisayar aldın, sürekli daha üstünü dizmek istersin. Bir araba aldın, her zaman daha yüksek modelini düşünürsün. Param var, o para sana hiçbir zaman yetmez. Daha çok para kazanmam gerek diye hırs yaparsın. Bu sadece maddiyat için de değil. İnsan evladı arkadaşının da değerini bilmez. Ailesinin de ona sahipken değerini bilmez. Bazı insanlar eşinin, çocuğunun da değerini bilmez. Aslında burada en büyük zenginlik ailedir. Ve insanlar ailesini ne zaman ki kaybeder o zaman asıl değerli anlar. Elinizdekilerin her zaman değerini bilin ya. Cihazın kötüdür eyvallah. Ama hiç cihazı olmayanlar da vardır mesela. Allah her zaman size çok daha iyisini versin. Ama sahip olduklarınıza da şükretmeyi unutmayın.